Antarktika, dünyanın en ücra köşesi, uçsuz bucaksız buz ve karlarla kaplı devasa bir kıta. İnsanlık için hep bir bilmece, hep bir merak konusu olmuş. Ulaşması çok zor, hava koşulları çok sert. Ama yine de Antarktika bilim insanları için adeta bir mıknatıs gibi çekici. Çünkü biliyorlar ki o kalın buz tabakalarının altında yüzyıllardır saklı kalmış sırları var. Antarktika'nın gizemi sadece uzaklığından gelmiyor. Kıta, milyonlarca yıldır el değmemiş, bozulmamış halde duruyor. Buzulların altında tarih öncesi dönemlere ait sırları saklıyor. Bilim insanları işte bu sırları çözmek için gece gündüz çalışıyor. Her geçen gün yeni bir keşif yapılıyor. Bu keşifler hem geçmişimize ışık tutuyor hem de geleceğimiz hakkında ipuçları veriyor. Antarktika, insanlık için bir hazine sandığı gibi. Ama bu sandığı açmak için zorlu doğasına karşı koymamız, onunla mücadele etmemiz gerekiyor. Antarktika denince akla ilk gelen şey tabii ki devasa buzullar. Ama bu buz kütlesinin altında gizli bir dünya var. Haberiniz var mıydı? Bu dünyanın en ilginç ve gizemli parçalarından biri de buzul gölleri. Bu göller binlerce yıldır güneş ışığı görmeden karanlıkta kalmış. Düşünsenize, bilim insanları bu göllerde yaşamın nasıl başladığını, nasıl evrimleştiğini araştırıyor. Yapılan araştırmalar inanılmaz sonuçlar ortaya koyuyor. Bu göllerde o zorlu koşullara bile uyum sağlamış mikroorganizmalar yaşıyor. Bu mikroorganizmalar o kadar güçlüler ki ekstrem koşullarda bile hayatta kalmayı başarıyorlar. İşte bu da bize evrenin başka köşelerinde, belki de başka gezegenlerde yaşamın nasıl olabileceği hakkında ipuçları veriyor. Antarktika'nın buzulları altında sadece geçmişimiz değil, belki de geleceğimiz saklı. Bu gizli göller hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırıyor. Bilim insanları bu sırları çözmek için zorlu bir mücadele veriyor, tıpkı birer kaşif gibi. Antarktika'nın buzul gölleri sadece mikroorganizmalara ev sahipliği yapmıyor elbette. Bu zorlu ortamda daha büyük, daha ilginç canlılar da yaşamını sürdürüyor. Bu canlılar genellikle okyanusun en derin noktalarında karanlık sularda bulunuyor. Bilim insanları son yıllarda yapılan araştırmalarda daha önce hiç görmedikleri, hayatlarında ilk defa karşılaştıkları canlı türlerine rastladı. Bu canlılar, Antarktika'nın o eşsiz ve gizemli ekosisteminin birer parçası. Bu keşifler, Antarktika'nın biyolojik çeşitliliği hakkında bildiklerimizi değiştiriyor. Adeta bilgilerimizi baştan yazıyor. Aynı zamanda gezegenimizdeki yaşamın sınırlarını da zorluyor. Bize yeni kapılar aralıyor. Belki de Antarktika'nın derinliklerinde hala keşfedilmeyi bekleyen dev yaratıklar da var, kim bilir? Belki de bir gün bu gizemli canlılarla burun buruna geleceğiz. Ne dersiniz?
Antarktika'nın gizemleri sadece biyolojiyle sınırlı değil, daha neler var neler. Bazı araştırmacılar, kıtada çok eski zamanlarda yaşamış kayıp uygarlıklara dair izler olduğuna inanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu düşünceyi destekleyen bazı ilginç bulgular da yok değil hani. Örneğin, bazı eski haritalarda Antarktika'nın buzsuz hali görülüyor. Bu haritalar, kıtada bir zamanlar gelişmiş bir uygarlığın yaşadığına işaret ediyor olabilir. Ne dersiniz? Ancak bu konuda kesin bir kanıt henüz bulunamadı, en azından şimdilik. Yine de Antarktika'nın o gizemli ve ürkütücü atmosferi bu tür teorilerin ortaya atılmasına zemin hazırlıyor. Belki de buzullar eridiğinde bir gün kayıp uygarlıkların sırları da gün yüzüne çıkacak. Bu gizemli olasılık insanlığın merakını her zaman canlı tutuyor. Bizi araştırmaya, keşfetmeye sevk ediyor.